Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Ağustos Cumartesi İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 10 koşulu çok zevkli bir program bizleri bekliyor. İki tane banko adayım olacak. Bir tanesi birinci altılı ganyanımızın 5. ayına tekabül ediyor. İkinci altılı ganyanımızın hem başlangıç ayağı hem de ikinci altılı ganyanımızın 5. ayına tekabül eden bir tane daha bankomuz olacak. Yani ikinci altılı ganyanımıza iki tane bankoyla ben giriş yapacağım. Yani bakıldığı zaman yani favorilerin ön planda çıktığı, yani basit gibi görünen bir kurgu olarak, yani altılı kurgusu olarak görünüyor ama yani biliyorsunuz hep basit görünen altılılar çok tatlı para veriyor. O yüzden yani bilmiyorum, inşallah dilediğimiz safkanlar, tuttuğumuz safkanların ayakları düz basar, kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz dileklerimi sunuyorum. Evet, Ankara koşularımız vardı. Biliyorsunuz ben programa 3. koşudan altılı bir tane altılımız vardı. Orada devam ettim verme ama videomun sonunda da benden ikili ve çifti isteyen arkadaşları da bunları da dile getirerek verdim. Birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için Altınoğlu safkanımız banko dedim. İkili oynayacak arkadaşlar 2-4 girebilir. İkilisini aldık. İnşallah değerlendiren arkadaşlar vardır. 35 misli aldım. 201 TL verdi. Ve de çiftemizi de dedim 1-2 girelim. 6 bankomuz 7 plasede 1 ile 2 yıldız tozunu ayıramadım ben dedim. 1-2 girebiliriz dedik. 2 nolu safkanımız kazandı. 6 bankomuzdu. Çiftemizi de aldık. Çiftemizde 15-30 verdi. 35 misli de orada çiftemizi aldık. 535 TL kazanmış olduk sevgili dostlar. Yani Ankara programımızı, kurgumuzu neredeyse bedavaya getirdik. Bir de İzmir'de neredeyse bedavaya getirmiş olduk sevgili dostlar. Yani cebimizden para çıkmadı. Cebimize gerçekten çok tatlı para girmiş oldu. İnşallah değerlendiren arkadaşlar varsa şimdiden hepsine bol şanslar diliyorum. Evet, birazdan Ankara koşularımız başlayacak. Birinci altılı ganyanımız. Onu da bakacağız, izleyip göreceğiz. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Altınoğlu safkanımızı banko değerlendirdik. Evet, fazla vaktinizi almadan İzmir koşularına geçelim sevgili dostlar. Evet, birinci koşu birinci altılı ganyanımız saatlerimiz 16.45'i gösterdiğinde birinci altılı ganyanımız start alacak. 4 şartlı 4-3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 9 safkanımız burada kayıtlı. Evet, benim burada 5 safkana şans vereceğim. 2 nolu Red Luck olacak Kadir Tokaçoğlu'yla. İkinci atım 3 nolu safkanımız Kara Mehmet. Sonradan 9, 1 ve 7 nolu safkanlar benim birinci altılı ganyanımızda yer vereceğim safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuz bir maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. 12 safkanımız burada kayıtlı.
Evet, burada da ben 5 safkana yöneleceğim. Aslında bir nolu safkanımız yaptığı ilk koşusunda İzmir'de Mailin koşusunda yani Halil Kaplan'la start almış bir üçüncülük elde etti ama yani Şimşeğinoğlu gibi gerçekten başarılı bir orijinden gelen Müslüm Baydan'la ilk defa buluştu. Bir nolu Altın Şimşek benim ilk tercihim. İkinci atımda iki nolu safkanımız Erhan Aktuğ'la bir turbo orijini ilk defa piste çıkacak. Ben çok etkili bir koşu gelebilecektir ve de ilk yarışında birinciliğe uzanabilir. Dikkat diyeceğim. 2'yi ikinci tercihim. Sonradan 9, 12 ve 6 benim buradaki sıralamam olacak. Tekrar edelim. 1, 2, 9, 12 ve 6 benim ikinci koşuda yer vereceğim safkanlar. Evet, üçüncü koşumuza geçtiğimiz zaman şartlı 4 bir mücadele bizleri bekliyor. Birinci dörtlü gayemiz burada start alacak. 4 ve yukarı Arapların 1200 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bakıldığında Lokumoğlu. Yani bu grubun kat kat üstünde olan bir safkanın. Bir 43 günlük bir arası var. Yani bu ara ona dinçlik yarışı mı olacak? Nasıl olacak? Nasıl bir koşu sergileyecek? Yani alternatif bir banko olarak değerlendirebiliriz ama yani burada Rındam'ın Eser, 5 dolu sığacak, yani ayağına seri safkanlar. Mesafe de kısa. Yani tamam 1200'ü şartlı 5'i kazanan bir Lokumoğlu eseri geçti, Sığacağı geçti, Kayalarlı geçti. Yine aynı safkanlarla ama bu ara bona iyi mi gelir, nasıl gelir bilmiyorum. Tam tereddüt içerisindeyim. Büyük ihtimalle herkes buna yönelecektir. Banko değerlendirecektir ama ben iki nolu Rındam'ın geçen koşusunda zaten kazandığı koşusunda kesinlikle ihmal etmeyelim sevgili dostlar demiştim. Ve de beni yanıltmadı. Kazanmasını bildi. Ben yine Rındam'ını değerlendireceğim ve de 3 nolu Eser. Yani 1, 2, 3 benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar olacak 3. koşuda sevgili dostlar. Evet, 4. koşumuz şartlı 3 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre çimde mücadele verecek 10 safkanımız burada kayıtlı. 7'li plase ve 1. üçlük ayımızda burada start alacak. Evet, burada yani 7 plase başlangıç ayağı da birazcık zor görünüyor sevgili dostlar. Yani burada bir no El Patron Kadir Tokoçoğlu ile tekrar buluştu. Yaptığı son koşusunun şartlı 5 bir mücadelesi vardı. Yamak 1 sınıfındaki apranti arkadaşımız at binmişlerdi. 5 safkan start almıştı. Maalesef Cem Altun yani birazcık zor idare etti safkanı. O yüzden bayağı bir geri planda kaldı. Şimdi Kadir Tokoçoğlu'yla tekrar buluştu. El Patron benim çok çok önde tuttuğum safkan olarak sizlere önereceğim. İkinci atım 2 nolu King Jackson. Kesinlikle ihmal etmeyeceğim. 3, 6, 7 ve 8 benim bu koşudaki sıralamam olacak. Evet, 7 plase oynayacak arkadaşlar için yani 1-2 arasında gidip geliyorum. 1 ve 2 tercih yapabiliriz sevgili dostlar.
Evet, 5. koşumuz handikap 14 4 pardon 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kumda mücadele verecek 11 safkanımız burada kayıtlı. Evet, Ankara'mızın birinci altılı, yani Ankara'da altılı ganyanımız başlanmış oldu. Maalesef Altınol Harlan Drak'ı tek atmıştık. Boyunla yarışı verdi. 2 nolu safkanın Mücahit Bayır'a. Yani Mücahit Bayır'a güveniyoruz, tek atıyoruz. Geri planda bırakıyoruz. Bu sefer altı getiriyor. Yani olmadı. Harlan Drak'ı tek verdik. Tek değerlendirdik sevgili dostlar. Maalesef bankodan yatmış olduk. Ama tabii ki beşli ganyanımıza yöneldik. Beşli ganyanımızı şimdi ona yaptık. Bakalım inşallah orada biraz bir şeyler alabiliriz. Harlan Drak gerçekten bizi üzdü sevgili dostlar. Banko değerlendirdik ama olmadı. Yine iyi koştu. Kısmet diyelim, kısmetimiz yokmuş. Bakalım inşallah beşli ganyanımızı tutturma aşamasına geçeriz. Evet, 5. koşumuz İzmir koşularına geçelim tekrar. İkinci altılı ganyanımız burada start alıyor. Handikap 14, 11 safkanımız yer alacak. Evet, burada banko adayım olacak. O da Erhan Aktuğ'la start alacak olan bir nolu safkanımız. Ben bu koşu kazanmasını bekliyorum. Yaptığı son 2100'de şart 4'te gayet başarılı bir koşu sergiledi. Barış Kurdu da rahat bir koşu çıkarttı ve kazanmasını bilmişti. Ben Erhan Aktuğ'la yine birinciliğin çok güçlü adayı olduğunu düşünüyorum. Birinciliğe uzanmasını bekliyorum. Ben banko tercihimi 5. koşu hem de 2. altılı ganyanımızın başlangıç ayında değerlendireceğim. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için veya şöyle benim söylediğim safkanları tekrar yazıp ikinci altılı ganyana yönelecek arkadaşlar için Altınoğlu safkanı Muhammed Mirbilgin'le tekrar kum piste dönüyor. Dikkat diyeceğim, ben ikili için değerlendireceğim ve de 9 nolu safkanın Bekir Mert Mırık'la etkili koşmasını bekliyorum. Yani 6 ve 9'u da tercih yapabilirsiniz ama benim 1 nolu safkanın bankom 6 ve 9 ikili için değerlendireceğim safkanlar olacak. Evet, 6. koşumuz bir maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 12 safkanımız burada kayıtlı. İkinci beşlik ayımız burada başlıyor. Evet, Oytun her koşusunda sizlere de yani 200 seferde banko olarak değerlendirdim. Sevgili dostlar. Şimdi yaptığı son koşusunda da banko olarak değerlendirmiştik ama maalesef ikincilikten öteye gidemedi. Yine Oytun'la başlayacağım ben 4 nolu safkanımızda. Buna rakip hanesinde iki çim yarışı görerek gerçekten çok güzel başarılı koşular sergiledi. O da pistten bir üçüncülük bir ikincilik elde etti. 12 nolu Ruze Alperen Oluk'la ve de 2 nolu Eraslan'a çok çok dikkat. Ben Kadir Tokaçoğlu'yla ilk defa buluştu. İlk defa çime çıkacak. Çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. 4-12-2 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, 7. koşu handikap 16-4 ve yukarı Arapların 1900 metre kumda mücadele verecek 11 safkanımız yer alıyor.
İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, ben bu koşuyu gerçekten zor gördüm sevgili dostlar. Ben yani fazla ata yöneldim. Yani şurada sıralamam şöyle olacak. 4 nolu Plevneli. Benim ilk tercihim, ikinci atım 3. Sonra 2, 1, 8, 5, 6 ve 7 olarak yani 8 safkanı da değerlendirdim. 4, 3, 2, 1, 8, 5, 6 ve 7 olarak kuponumda şans vereceğim safkanlar olacak. Burada tatlı bir sürprize müsait olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, 8. koşumuz kısa vade 6 dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların 1200 metre çimde mücadele verecek 9 safkanımız burada kayıtlı. Evet, ikinci üçlü ganyanımız burada start alıyor. Burada da Adam Perisi. Benim ilk tercihim Nevzat Avcı ile 2 yarış gördü. İkisinde çimde gerçekten çok başarılı koşu çıkarttı. Bursa'da 1200'ü kazandı. Bu mesafede İzmir'de de bu mesafede kazanma başarısı gösteren Nevzat Avcı'yla Adem Perisi ben de 1-2 adım önde. İkinci atım 5 nolu Kurşunli Mertcan Çelik'le etkili koşmasını bekliyorum. Mertcan da zaten 3 koşu gördü. İzmir ve Bursa'da 1200'ü kazandı. Arkasına İzmir'de bu mesafede bir üçüncülük elde etti. Akabinde yani Kıvılcım Kız kazanmıştı. Adem Perisi ikinci. Sonradan Mertcan Çelik'le bir üçüncülük elde etti. Son koşusunda da Bursa'da 1400'ü kazanarak İzmir'e tekrar formda geliyor. Dikkat diyeceğim. 5'i de ilave edeceğim. Kuponumda sonradan 2 nolu Kıvılcım Kız sevgili dostlar. Yani 1, 5, 2 sanki yeterli gibi görünüyor burada. Ama 3 nolu safkanımız ben kesin ihmal etmeyeceğim. 6 ve 7 sonradan tercih yapacağımız safkanlar büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için önereceğim. 3, 6, 7'yi de ihmale gelmeyecek safkanlar olarak görüyorum. Ben kuponumda şans vereceğim. 1, 5, 2 ufak bütçeli arkadaşlar yönelebilir. Gerçi 2 tane bankomuz var. 3 ile 6, 7'yi de ekleme tavsiye ederim sevgili dostlar bu koşuda. Evet, 9. koşumuz şartlı 5, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kumda mücadele verecek 7 safkanımız burada kayıtlı. İkinci altılı ganyanımızın 5. ayağı Royal Uygur Cemal Paso'yla 4 kere start alıp ikisini kazanma başarısı gösterdi. Kocaeli 1400 son koşusunu bir dördüncülük elde etti. Yani mesafe uzadıkça bu safkana çok çok yarıyor. Hem de müsait kiloyla da start alıyor. Cemal Paso'yla Royal Uygur benim ikinci banko tercihim olacak. Akabinde buna Prenses Duru 3 nolu safkanımız ikili için değerlendirebiliriz. Ve de 7 nolu Ronald Gear yaptığı son üçüncülüğü gayet başarılıydı. Halil Kaplan'la devreye girebilecek safkanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Bir bankom arkası 3'te 7 ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum.
Evet, 10. koşu bir maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre çimde mücadele verecek. Son koşumuz ekürlerimiz var. 1 ile 2 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Burada da 3 safkan yeterli gördüm. 9-10 Nur Bebek gerçekten çok çok yani ön plana çıkacak. Yaptığı son iki koşusunda gayet başarılı bir ikincilik elde etti 1200'de. Yani ben aslında yıkmayacaktım ama dişi oluşu birazcık benim kafamda soru işareti yaptı. Son yaptı 1200'de tamam erkek safkanlarla koştu. Onları da geçme başarısı gösterdi. Beyaz ender ama erkek safkana geçildi. İlk startında da İzmir'de yine 1200'de bir mücadelesi vardı. Bu sefer grup dişiydi ama Adem Perisi'ne geçilmiş olmuştu. O zaman da başarılı bir koşu çıkartmıştı. Şimdi ben burada 9 ilk tercihimiz olacak. Tamam. Ama 2 nolu bizim aklımla start alacak. Yani 1 ile 2 nolu safkanlar ekür olarak start alıyor. 2 ile kesin es geçmeyeceğim. Ve de burada Nevzat Avcı ile ikinci yarışına çıkacak olan 8 nolu Narin Kızım. Bu safkanın çok çok dikkat diyeceğim ben. Üçüncü tercih edeceğim. Safkanların arasında olacak. 9, 2, 8 benim bu koşudaki sıralamam olacak. Evet, İzmir programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da 10 koşu yorumlu. 2 tane banko adayımız var. Sevgili dostlar, değerlendirebiliriz. Bakalım inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.